Soran Bilir kanalına hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Duy Beni nedir? Duy Beni, Süreç Film imzalı, yönetmenliğini Ali Balcı'nın üstlendiği, senaryosunu Makbule Kosif'in kaleme aldığı, ilk bölümü 7 Temmuz 2022 tarihinde yayınlanan Türk yapımı dram türündeki televizyon dizisi. Başrollerini Rabia Soytürk, Caner Topçu, Berk Hakman ve Ege Kökenli paylaşmaktadır. Duy Beni konusu nedir? Duy Beni dizisinde Ekim, orta sınıf bir mahallede yaşayan lise öğrencisi bir kızdır. Bir sabah okula giderken yaşadığı bir olayla hayatı sarsılır. Ekim'in gözü önünde en yakın arkadaşı Leyla'ya bir araba çarpıp kaçar. Ona çarpan araba, mahallenin yakınındaki zengin çocukların gittiği özel bir okulun içine saklanarak sırra kadem basar. Bu suçlama ispatlanamaz ve okul yönetimi adının karıştığı bu tatsız kazanın etkilerini azaltmak, bir nebze de olsa faydalı olmak adına kazanın olduğu mahalleden 3 gence burs verme kararı alır. Bursu kazananlar arasında Ekim de vardır. Ancak onun amacı çocukluk arkadaşı Leyla'ya bu kötülüğü yapanın izini bulmaktır. O, Leyla'ya çarpanın bu okuldan bir öğrenci olduğuna emindir. Ekim'le birlikte Bekir ve Ayşe de sınavı kazanmıştır. Okulun ilk günü okuldaki diğer öğrenciler onlara adeta uzaydan gelmiş gibi davranırlar. O günden sonra hayatlarını değiştirecek bir olguyla tanışırlar. Zorbalık. Bu zengin okulun öğrencileri kimi zaman eğlenmek, kimi zaman da heyecanlı anlar yaşamak için adına gelenek dedikleri bir sistemin içinde kendi düzenlerini kurmuşlardır. Hiç kimse bir zarar görmedikleri için buna müdahale etmemiştir. Ta ki o gün okula yeni bir öğretmen de tayin olana dek. Selim Bender. Hem kişisel hem meslek hayatında her zaman doğrunun yanında olan, öğrencilerini iyiliğe yönlendirmeye çalışmış idealist bir insandır. Bu okulda öğrencilerin bir sırrı sakladıklarının farkındadır. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun ve sonraki videoları kaçırmamak için bildirimleri açın.